Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bahar dizisinin 7. bölüm fotoğrafları ve özeti yayınlandı. Rengin, babasının kaybının ardından kendini toparlamaya çalışırken, hastasında çok önemli bir detayı gözden kaçırır, Bahar onu korumak için kendini feda eder. Umay ve Parla, Rüzgar'la tanışır, ikisi için de yeni bir macera başlayacaktır. Anlaşıldığı gibi diziye yeni bir oyuncu katılacak. Selim, bildiklerini daha fazla saklamak istemez ve Parla'yla konuşmayı kafasına koyar. Rengin, Selim ve Parla'nın konuşmasını engellemek için yola çıkar. Bütün bu karışık ilişkilerden haberi olmayan Bahar'ı çok büyük bir sürpriz beklenmektedir. Bu arada arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde Timur'un annesi ve kendisi hastalıkla savaşacaktır. Annesi ağır bir hastalığa yakalanacaktır. Timur ise kollarında başlayan ağrıyla ara ara işlerinde de aksaklıklar yaşayacaktır. Diziyle ilgili yeni bilgiler için kanalıma abone olmayı, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.